Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftadayız. Yine beraberiz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Hayatınızda güzel şeyler oluyordur. Evet, Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar için kapattım falımı. Evet, yorumluyorum arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber ya da bir para varsa hemen elinize ulaşacak bir para ya da bir haber var sevgili koçlar. Yani aniden olacak sanki. Ya uzun süre beklemişsiniz, gelmemiş, ümidi kesmişsiniz ya da işte beklemediğiniz bir haber de olabilir. Yani hemen alacağınız bir haber ya da bir para var. Şöyle de olabilir. Bir dargınlığınız vardır, küslük vardır ilişkilerinizde. Belki o kişinin size dönüşü olabilir. Bir haber var. Yani hemen alacaksınız bu haberi. Evet. Uzun bir yola gidiyorsunuz. Yani mecburi bir yol sanki. Yani bir yer değişikliği olabilir. Uzun bir yol ama şehir değişikliği olabilir, ülke değişikliği olabilir. Bir yola gidiyorsunuz ya da görevinizden dolayı uzun bir yol yapmak zorunda kalacaksınız. Belki de uzun yolda yaşayan bir yakınınızı ziyarete gideceksiniz. Mecburen hani bir anda alacağınız bir haberden dolayı olabilir. Duruş olarak böyle kambur gibi duran birisi var. Bir erkek bu. Yani yaşından dolayı değil sanki. Yani duruşuyla ilgili öyle bir problem var. Böyle bir erkek size böyle sırtını mı dönmüş? Şöyle de olabilir. Yani o kadar büyük bir yük almış ki ya da çok sorunlar yaşamış bu erkek. Artık bunalmış ve sırtını dönmüş gidiyor. Yani bir ayrılış, kopuş çıkmış o kişiyle aranızda. Beklediğiniz para var sizin. Sanki böyle bir borç mu verdiniz ya da bir krediye mi başvuracaksınız? Başvurdunuz belki de onun sonucunu bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir para var. Biriyle kafa kafaya vermişsiniz, oturmuşsunuz bir yerde bir şeyle ilgili hararetli bir şekilde konuşuyorsunuz. Bir şeyi çözmeye çalışıyorsunuz belki de. Aslında iyi anlaşıyorsunuz ama bazı fikir ayrılıkları var aranızda o kişiyle sizin. Farklılıklar var aranızda ama yine de sanki böyle kopamıyorsunuz. Tekrar tekrar buluşup bir konuşma yapıyorsunuz ama her kalktığınızda o masadan ya da konuşmanızda çözemiyorsunuz bir şeyleri tam olarak. Yarım kalıyor.
Gözleriyle ilgili problem olan arkadaşlar varsa sanki bunu ihmal etmemeleri gerekiyor. Ya da öyle bir sağlık sorunu nüksedecek. Yani gözlük kullanmak zorunda olabilirsiniz. Ya da ailenizden birinin gözüyle ilgili bir problemi var. Yani bir üst şeye taşınıyor bu. Hani bunun ameliyat olması gerekiyor. Gözle ilgili bir sağlıkla ilgili problemler var. Bir şey o kadar uzamış, o kadar uzamış ki böyle ne bitiyor, ne başlıyor ya da ne bileyim hani sonu gelmiyor. Başlanmış bir şey daha doğrusu öyle. Başlanmış yani ya mutsuz, siz bir çalışıyorsanız işinizde mutsuzsunuz. Bir yani zorla yapılan bir şey var. İte kaka yapılan bir şey var sanki. Mutlu değilsiniz. Bir yerde çalışıyorsanız aa işte şey diyorsunuz, ben bu işte nasıl duruyorum ya, işte hani hiç bana göre değil, işte ben burada ne işim var bile diyebilirsiniz yani. Bazılarınızda da taşınma var. Demin de dediğim gibi sanki uzak ülke olabilir, şehirler arası bir taşınma olabilir. Taşınma olayınız gündeminizde. A harfi birisinden bir haber alıyorsunuz. Birisi size bir konuda yardım edecek, aracı olacak. Konunuz neyse hepinizin ayrıdır mutlaka hayatlarınızda. Siz sanki o kişiye teşekkür etmek için böyle bir şeylerle gidiyorsunuz onun yanına. Teşekkür etmek için. Yani işte sen benim bu işimi hallettin, teşekkür ederim diyorsunuz. Göz aydınlarınız var. Ya resmen böyle bir sihirli lamba çıkmış. Sanki böyle bir şeyiniz, bir hayaliniz mi gerçekleşecek ya da uzun zamandan beri dediğim gibi istediğiniz bir şey vardır. Belki bekarsınız, uzun zamandan beri evlilik düşünüyorsunuz. O evlilik teklifini alacaksınız veya size evlenme teklif edeceksiniz. Yani bir şeyin radikal bir değişim var. Bir evlilik olabilir. O uzun süre bekarsınızdır. Buna adım atabilirsiniz. Uzun süre çalıştığınız iş yerinizden bir anda çıkmak isteyebilirsiniz. Kendiniz sanki daha çok isteyeceksiniz. Böyle büyük değişim var yani. Bir anda yapılacak bir değişim. Yani öyle böyle devam ediyormuş ama yok tamam bitti deyip bir anda bitireceksiniz sanki. Araba ile ilgili arabanız varsa trafikte dikkat edin ya da araba kullanan birinin trafikle ilgili bir şeyi var, bir problemi oluşacak. Küçük bir şey atlatabilirsiniz siz veya hayatınızda başka birisi olabilir, ailenizden biri olabilir ama siz koşturacaksınız sanki bununla ilgili ya da sizin böyle bir olayınız gündeminizde olabilir.
İki, bir mülk ya da bir paylaşım olan bir şey, onun üstünde iki kişi çıkmış. İki kişi bir şeyi paylaşmaya çalışıyorsunuz. İki kişi bir şeyle ilgili anlaşmaya çalışıyorsunuz. Yani yarı yarıya bölmek istiyorsunuz onu. Ama işte bir taraftan bir tarafın böyle arkasında sizin karşınızdaki kişi, siz adil davranıyorsunuz da paylaşacağınız kişi karşınızda başka biri var ya, o kişinin tarafından birisi. Yani sanki başka biri ona müdahale edip o size işte şu kadar istiyorum, bu kadar istiyorum, bilmem sorun çıkarıyor yani. Ama karşınızdaki kişinin kişi değil de onu arkasından dolduran biri var ya da biri gaza getiriyor. Yani bir takım bir şeyler var ve birileri karışıyor sanki. Araya giren bir şey var. Sanki bu ailenizle ilgili bir paylaşım. Ama ne bileyim şöyledir, evlisinizdir. Pardon, siz evlisiniz. Aa, siz değil. <laughs> Bir mal düşünün. Bir paylaşılacak bir şey var. Karşınızdaki kişinin evlidir. Onun eşi karışıyordur. Karısı ya da kocası karışıyordur. Halbuki bu sizinle, atıyorum siz ve kardeşinizin böyle bir paylaşımı var. Yani onun tarafından işte onun eşinin tarafıdır, karışıyordur. Eşinin tarafı, yani bir şeylere karışılıyor. Dış kapının dış mandalı derler ya. Onlardan karışanlar var. Yani o kişi pek ses çıkarmıyor galiba. İşte kardeşiniz olur, neyinizse bu kişi. Başka birileri yönetiyor sizin anlaşmak istediğiniz kişiyle. Aranıza başka birisi giriyor kısacası. Bir şey alıyorsunuz hanenize sanki. Uzun zamandan beri almak istediğiniz büyük bir eşya çıkmış. Sizin bir konuyla ilgili galibiyetiniz var gerçekten. Yani çok sabretmişsiniz. Pek sabırlı <laughs> insanlar değilsiniz koç burçları ama yani kırmamışsınız en azından birilerini. Yani işte tepkinizi belli etmişsiniz ama böyle kaba davranmamışsınız belki. Zaten her zaman söylüyorum, içinizde kötülük yoktur sizin. Çıkışlarınız vardır ama çıkış yapmış olabilirsiniz ama çok kırmamışsınız karşı tarafı. Çünkü karşı tarafınızdaki insanlar her yerde, yani iş yerinde çalışıyorsanız orada ya da işte ailenizde anlaşamadığınız biri varsa o kişilerde problem. Yani siz netsiniz, onlar net değiller maalesef. Yani biraz böyle sinsi insanlar var karşınızda. Dediğim gibi sizin bir paylaşımınız var. Paylaşacak iki kişiyi ilgilendiriyor sanki. Siz ve karşınızdaki kişi. Belki evlisiniz, ayrılık gündeminizde belki eşiniz fazla şeyler talep ediyor. Bunu da o değil de onun sanki arkasındaki annesi, babası, kardeşi bilmem nesi ya da karşınızdaki kardeşinizse onun evliyse karısı, kocası o karışıyor. Yani karışan birisi var. Yani onlara düşmüyor ama maalesef karışıyorlar sanki. Sizin de bu hoşunuza gitmiyor açıkçası.
Konunuz neyse sevgili koçlar, zafer sizin olacak. Yani kiminle bir konuda çatışmadaysanız, yani nelerle uğraşıyorsanız galibiyet sizin olacak. Kazanacaksınız, merak etmeyin. Kısa zamanda olmasa bile uzun zamanda kazanacaksınız. Çünkü kalbiniz temiz sizin. Bir de haksızlık olsun istemiyorsunuz. Haklı olan taraf sizsiniz zaten. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Her problem işinizde en kısa sürede hallolur sevgili koçlar. Hoşça kalın.